Kadroya tekrar bakalım. Ya buradan Adarabio'yu çıkartalım. Abdülkerim geçen hafta aslında iyi oynadı ya. Bertu'yla kim ilgileniyor? Kaleciyle de ilgilenen var. Kenan'ı kiralık olarak isteyenler var. Ama tabii ki de vermeyeceğiz. Joe Palmer yerine Barış'ı mı koysam, Palmer'ı mı koysam? Palmer dursun ya. Biz de bir an önce Lo Celso'nun dönmesi lazım ama biz şu taktiğimize geri dönelim ya oyun olarak. Yani burada daha efektif oynuyoruz takım olarak. Ee, Gedson. Başlayalım hadi. Yani artık gerçekten şu kötü formumuzu bitirelim. Ya. Palmer, Martial, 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 Martial. yirmi beş metreden harika bir gol. Martial'le bir sıfır öne geçiyoruz. Eren, Martial, Eren, Demir Ege, Emirhan, Emirhan top dışarıda. Mücadeleye gerçekten çok iyi ve çok istekli başladık. Estupiñán benim adam mı ya kiraladığım? Evet. Geldi, geldi. Kaleci topu kontrol edemişsin. Savunmada pasta çıktılar. Oscar, Force, Sanchez, direkt, direkt, direkt. Yani kader anlarında da biraz da bize gülsün be oyun. Of, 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 of. Ya İlk golü anca bana atarsın daha bu şekilde ya. Başka da hiçbir takıma bakacağım ben bu adama. Sanchez'e yani sezon boyu maksimum iki gol atar ya. Üçüncü <laughs> imkansız bu adama.
Biraz yani yobazlayalım futbolcuları ya. Abim Eren'im sen çık ya. Vallahi. Bertu kanka sana da güle güle. Enes'i alalım oyuna. Gedson. Enes indirdi Melih. Offside. Offside Melih Demiral. Gills. Gills çok iyi götürdü. Emirhan Demir Ege Gedson. Gedson atak tazeliyoruz. Savunma uzaklaştırıyor. Gedson yerine şöyle bir şey yapsak. Demir Ege'yi böyle alalım. Kenan Yıldız'ı dahil edelim oyuna. Buna da hücumcu olarak yok. Yani aa, frikik dur bakalım. Evet, evet gol. Demir Ege. Karambolda atıyor golünü. Demir Ege. Enes'in ortası. Demir Ege vurdu. Direkten döndü. Melih vurdu. Savunmadan seken top. Melih'in Demir Ege'nin golü. Emirhan İlkan'ı alalım oyundan. İsmail girsin. Palmer yerine de ee, Barış'ı alalım ya. Yani son dakikalar ben şöyle biraz temkinli olacağım yani. Böyle kaleyi de gördüğüm yerden vurayım. Yani kaç maçtır son dakika golleri bitirdi yani bizi. Ya, maçın geneline bakarsak haftalar sonra çok şükür bir galibiyet yüzü gördü yani bu takım. Abi Demir Ege gerçekten yani bilmiyorum, Premier Lig'de harika bir kariyer gösteriyor şu an ya. Hani beklentimin çok çok üzerinde. Az süre alan futbolcular altyapıda oynatalım ya. İrfan maç kondisyonu yakalayana kadar Oğuz'u da gönderelim.
Adarabioyo da çıksın. Pandur da gitsin. İsmail kırk beş dakika oynasın İsmail'le. Kanka yani rekabet ettiğin futbolcu senden daha iyi ya. Neyse bunu kandıralım. Ya Mert normal kariyerinde kimse yüzüne bakmazken abi ya. Bu oyun için konuşuyorum. Seni aldık bu noktalara getirdik. Ya ayıp ya. Oscar Bobb. Ben bedavaya almıştım değil mi? Evet, bedelsiz. Fulham maçına doğru gidiyoruz. Ya buradan da bir galibiyet çıkarırsak yani süper olacak. Allah, bunun da sakatlığı var ama bakalım sakat sakat başlasın ya. Ne olacak sanki? Abi Lo Celso iyileşmiş benim ya. Haydi beyler. Aa, Bertu'yu değiştirebilirdik de neyse bu şekilde başlayalım. Yani çok kritik gerçekten. Hani üst sıraları hedefliyorsak bu maçı almamız gerekiyor. Yani Fulham'da kadro olarak iyi bir takım. Çok çabalayın beyler. Etkisiz etkisiz kaldık bugün. Palmer kötü, Martial kötü.
Abi altyapı maçında çok iyi bir oyun koymuştun. Bakalım burada gösterebilecek misin o oyunu? Palmer çok kötü bir maç çıkardı gerçekten yani. Kötü oyna desem bu kadar oynayamaz. Kenan da girdi. Abi şöyle yapalım. Abdülkerim stopere çekelim. Gedson yerine Lo Celso'yu alalım. Gedson da iyice götü başı dağıttı. Abi tam var ya Enes Ünal'ın dakikaları ya. beş değişikliğimizi de yaptık. Hadi gol. Gol. İnanılmaz hata. Mendy yani <laughs> gerçekten Allah at dediler ya bizim topçulara. Ya hiç hiç beklemiyordum. Bu bildiğimiz bizim Mendy değil mi? Lan bunu nasıl getirmiş bunlar? Bedelsiz. Wow. Biz istesek gelmez. Haydi beyler. Dayanın, dayanın. Ah ah. Offside çıkmaz mı? Offside çıkmaz mı? Offside çıkmaz mı? Offside çıkmaz mı? Çıkmadı. Yani tam takımı geri çekelim diyecektim. Olmadı. Abdüş orta, kaleci Mendy. Çok iyi ortaydı. Of of. Everton mücadelesi. Fulham maçından da bir birlik sonuçla ayrıldık. Yani aldı at dedi resmen bize.
Kenan'ım ilk on bir başlamak istiyormuş beyefendim. Öyle bir puan durumuna bakalım. Yani sonraki maç burayla, yani Everton maçından bir üç puan koparıp önümüzdeki maçta da bir üç puan alırsak, yani üst üste iki seri galibiyetle ee, bizim için gerçekten harika olacak. Ravil'i de buraya kiraladık. Yani Ravil'den istediğim verimi bir türlü alamadım ben. West Ham, Aston, yani şu üç maçlık yine zor periyoda giriyoruz. Burada yine zor periyot. Yani Arsenal, Chelsea, United, işte Newcastle. Burada yine bir zorlu bir süreç var. Bekliyor bizi. Bakalım. Vallahi direkt atlayalım ya. Hah, şansımıza bilin bakalım kim geldi, Everton. Kankam dur, nereye gidiyorsun ya? Homer yerine Miri. Ya şu şeye kaldırayım ya. Gerçekten ayakta savun diyelim. Eren, Martial, Gedson, Berto çok güzel aldı ama hemen. Şimdi Demir Ege ile ata hazırlıyoruz. Martial, Demir Ege, Pellistri. Yani hocana da offside vermezsin yani.
Pellistri orta, Martial, Demir Ege. Demir Ege. Pellistri, Pellistri ortası, kaleci Martial. Martial, Martial, Martial farkı ikiye çıkartıyoruz Everton deplasmanında. Everton deplasmanında fark ikiye çıktı. Eren, Emirhan, Abdüş, Gedson, Eren, Demir Ege, Eren, Abdülkerim Bardakçı, Eren, Eren, Abdülkerim, tekrar Eren, Martial, Martial, Martial yerde. Bakalım hakem karar ne olacak? Peki penaltı çizgi üzerinde dedi. Ya o noktada oluyorsa tam çizgi üstünde penaltıdır yani. İkinci yarı İsmail Yüksek hamlesi gelir. Yemeyelim ya. Yani bu takımın kaderi harbi son dakika golleri yemek ya. Övelim abi, iyi överiz yani. Sizler maç böyle oynayın, canımızı yiyin yani. Gedson, Gedson, Gedson yapma lan, karşı karşıyasın ya. Karşı karşıyasın ya. Mert Müldür. Bir abi. Şöyle Emirhan İlkan yerine Lo Celso'mu alırım abi oyuna. Abdülkerim'e şöyle çakılı bek yapar. Brooks'u da oyuna alırım. Aslanlar gibi taktik sana. Değişiklikler on numara. Aa, Merih çöktü ya. Pellistri yani son iki maçta gerçekten bize çok çok önemli katkıları oldu. Kenan'ı alayım oyuna.
Braithwaite, Rabiot, Werner, sağ kanattan bir orta. Kenan ne yapıyorsun Kenan yani? Son altı dakika yani gol yemeden bitirirsek ne mutlu bize. Biraz kapandık ama rakip de açıldı zaten yani kontra ataklarla golü bulursak ne mutlu bize. Kenan, Martial'e, Martial, İsmail sık oğlum lan oradan. Olsun, olsun. Süre süreden gitti. Ve iki sıfırlık galibiyet. Tebrikler takım, tebrikler. Önümüzdeki maç bir tık rotasyon yapacağız. Çünkü kadroda harbi yorulan isimler çok. Yani Demir Ege kart cezalısı mesela. Kenan'ı alalım. Yani buradan da gerçekten bir üç puan çıkartabilirsek, yani milli aradan sonraki süreç bizim için gerçekten çok güzel geçmiş olacak. Mesela daha hazırlık maçları da yapalım diyorum. Yani takım bir morallensin, yani kendine gelsin. Şimdi İsmail yani antrenmanlarda gösterdiği performansla bu süreyi, bu formayı çok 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 hak etti. Ee, Adarabioyo'yu oynatacağım bu maç. Ee, İrfan. Palmer'ı bu maçlık bir yedeğe çekeyim, Oğuz'u alayım. Başka bilmiyorum, başka bölgede de değişiklik yapmaya bir de Mert Müldür oynayabilir. Martial dursun ya Martial'de. Ya o kadar çok rotasyona gitmenin bir anlamı da yok.
Martial sakatlandı. Kenan'ı alalım bari. Mert, Gedson, Mert, Pellistri, Emirhan, top dışarıda. Kötü kötü bir maç geçiriyoruz şu an. Haydi haydi devreye bir sıfır önde gidelim. Evet, Emirhan İlkan. Evet. Bu da artık bizim stabil şeyimiz oldu ya, taktiğimiz oldu. Ee, Enes'i alayım. Yeterli ya. Duruma göre birazdan bir iki değişiklik daha yapabiliriz. Of, çizgi üzerinde Dendoncker. Gedson, Adarabioyo, Mert, Pellistri, Pellistri, Pellistri orta Enes Ünal. Enes Ünal, Türkler sahnede. Günün adı Türkler sahnede diyebiliriz. Önce Emirhan, sonra Enes. iki sıfır üstünlüğü yakalıyor Hull City. Carlos Vinicius, Abdülkerim, Kenan. Çok hızlı çıktı Pellistri, Emirhan, Enes. Çok net bir pozisyon. Emirhan İlkan oyundan çıkan isim. Yerine Lo Celso, İrfan Can Kahveci de aylar sonra formasına kavuşuyor.
İki ofansif oyuncu oyuna girdi. Ve ve Hull City üst üste üçüncü galibiyetini alıyor. Avrupa kupalarına merhaba demeye çok yakın. Umarım oyun, futbol bu şekilde devam eder. Oo Martial, yapma Martial. Yapma Martial yani. Sen bu takım için çok gereklisin. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.